Tek. Tamam, sakin ol. Tamam, sakin. Şurada bir yerde. Teke tek. Bekle bir gazozumu iç. O ne lan? Oha. Aldım. Arkadaşlar, adamı gördünüz mü? Hileydi. Ya büyük ihtimalle hileydi ya da pingi mi vardı, bir bağlantı sorunu mu vardı, başka bir şey mi, oyun bug'a mı girdi anlamadım ama büyük ihtimalle hileydi. Bir anda yerde yatarken hızlı bir şekilde yer değişti kayarak. İnanılmaz. Bunu ilk defa görüyorum. Yani bu maç normalde çok lezzetli değildi. Hatta belki paylaşmazdım bile ama şu sondaki adam gerçekten çok enteresandı arkadaşlar.
Bas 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 bas. Aa arkadaşım.
Ne?
Aa beyler beyler yapmayın yapmayın. Ufuk Ufuk al Ufuk.
Adam bir attı adam.
Adam hile, adam hile.
Bu ne ya? Kaskım patladı
Kanka.
Abi oraya biz nasıl geçeceğiz ki?
ya.
Ben alttan dolaşma deneyeceğim. Adam rushlıyor bu arada.
Geçebiliyorsun, altta değiliz ya.
Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et. Dikkat et.
Beraber çıkıp indirmeniz lazım.
Canımızı basalım. Yapma. Ufuk Ufuk gösterme, Ufuk gösterme.
Geldi. Helal be.
Alsana Ufuk.
Helal çok iyi.
Ufuk alsana, Ufuk alsana.
Tamam.
Ya canımı basıyordum, tek yedim yine ya. Lanet olsun ya. Ya ne yapıyorsun burada? Hileye baksana ya.
Abi.
Pusuyor burada.
Abi biliyor musun? Aynı anda
Basamamışım. Sağlığı basamamışım. Aynı anda biliyorum. Üçümüz birlikte düştük zaten. Ah gördüm, sağdan çıktı, sağdan çıktı. 1, 2.
Ne hocam bas ben tutacağım.
Kanka diğerleri geliyor galiba. Abi dikkat et Ersin abi.
Kanka görmedim. De karşına sıkıyordu. M249'du galiba.
Oğlum öyle bir vuruş yok. Öyle bir vuruş yok anasını satayım. Abi nasıl? Neyle vurdun anasını satayım? Yoktu bile. Neyse dropta şey vardı. Yelek vardı. Şu yeleğimizi bir tazeleyelim. O aşağıda bir katliam çıktı galiba. Abi bu adam hile ya. Hile kanka, hile hile. Hile resmen hile.
Adam full headshot at. 4x'e o bir de M762 ile eğim var adamda.
Kanka. He?
Eğim var adamda. Temiz değil o.
Böyle bir şey yok.
4'te kimse öyleyle atam.
Böyle bir şey olamaz abi. Arkadaşlar gördünüz, adam her yerden headshot atıyor bana ve elindeki silah sadece M249 ya. Böyle bir şey yok. 3 defa headshot attı adam bana. Görmüşsünüzdür zaten videoda da.
Selamun aleyküm. Ayluyo. Aylu makala kanata pute. 8 kill mi? Hocam gerçekten Orta Doğu ve Balkanlarda benim kadar hızlı kill alan birini tanımıyorum. Şu anda çantamı da temizledim. Ve yoluma devam etmek için hiçbir şey beni durduramaz hocam. Oha 9. kill de geldi. Oğlum ben çok adam düşürdüm galiba ya. Aha. Bak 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 bak, bunda bir şey var ha. Bak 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 bak, ışınlanıyor bak. Seni hileci seni. İstediğin kadar uç kaç kardeşim. Barış abin her türlü görür. Arkandan gelip muah, muah diye öpmeye başlar seni. Oh, zırh de bulduk. Şu anda boost da bastık. Canımız da doluyor. 10 kill aldık ve daha hayatta 67 kişi var. Neden olmasın? Hocam ses duyuyorum hocam.
Seni nasıl görmedi lan? Aha, oha, arabaya uçma hilesi de gelmiş.
Toros da uçuyor. Oha oha.
Arabaya uçma hilesi de gelmiş. Lan oğlum uçma hilesi eklenmiş. Hilede bu yoktu. Hilede şey vardı. Hız yapıp yüksek bir yerden atlama vardı.
Tezde abi Arap teyyare.
Arap kardeş gel buraya.
Hile.
Bak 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 şimdi bak. Uf. Bak ne hızlı ezecek onu.
Ne uçuyor be.
Ya öldürmek için arabadan mı inecek cidden? Aa, arkadaşına kill aldırıyor. Bir uçsun kardeşim görelim. <laughs> Bu ne oğlum? Lan oğlum. Şşş. Şuraya bir logo yapacaksın. Turkish Airlines diye. Gördün. Kanka bir daha uç hele bir daha. <laughs> Oğlum arabaya da uçma eklemiş. Bu hilede bu yoktu.
Anam! Bizim hileci kötü çıktı. Aa başka diğer hileye öldüm. Bunlar takımlaşıyormuş la bak. Abi inanılmaz. Bir dakika, bunlar takım mı?
Bak bunlar takım kurmuş.
Aynen takım bunlar.
Bunlar takım kurmuş.
Ve hile bunlar. Ha bunlar onlar oğlum işte.
Bunlar
Bunlar o uçaktakiler lan.
yok, biri Pakistan. Bu Pakistanlı.
Yok oğlum, al bunu al diyorlar. Al bunu falan diyorlar. Ne yapıyorsunuz? Şşş, duyuyorsunuz mu bizi? Alo.
Hile bence. Hile görüyorlar.
Bence görmüyorlar. Sakin ol. Sakin ol. Ağrı kesici at, ağrı kesici at, ağrı kesici at.
Bomba alayım mı elime?
Bomba atıyorlar.
Bastım bastım.
Ağrı kesici at, enerjini at. Oğlum siz şaka mısınız lan? Oğlum bunlar önünü yaktılar. Bekle, gösterme. Bak bir adam feda ediyorlar.
Ben soldan sıkıyorum o zaman artık.
Hile, hile, sen beni kaldır, beni kaldır. Onlar da onu kaldır. Hileler. Allah belanızı versin. Suya da atlasak kurtulamayacağız. Sığıya var bende. Sana bir şey söyleyeyim, bu hilelere karşı oynamamız lazım. Gösterme abi, gösterdiğin an bitiriyorlar. Ayağından vurabilir miyim lan bunu? Sen bomba at sadece. Ayağından vurabilirsem çok güzel olacak.
Oo hilo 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 hilo. Tamam. Arabaya hiçbir şekilde gidemiyorum. Ya ananızın hilesini ama ya.
Evet. Ve sendeyiz.
Eyvallah. Seni mi lootluyor? Wow.
Aa, arkadan da başkası geldi ona.
Ben ona sıkmayacağım. Lan! Bu herif hile olabilir ya. Çok uzak sıktı. Bir saniye bakacağım abi.
Bilmiyorum ya. Böyle de arada kalmayız değil mi?
Bakacağım abi. Abi hile. Hileye öldük yine ya.
Evet.
Yoksa beni oradan görmesi imkansızdı.
Bakalım
Ben taştakiler vurdu zannettim beni. Ben şu an izliyorum hileyi.
nasıl win alıyor acaba?
Hemen bir bakalım. Yalnız var ya, harbiden yemin ediyorum delireceğim ya. Harbiden delireceğim lan, yeter artık be bu hileden ya. Çektiğimiz nedir ya? Bak Apollo gördün mü? Hiç görmediği yere bomba atıyor bak.
Oh oh oh. Hadi
Bak şu an hiç görmediği yere bomba atıyor.
Bombacı mülayim ya.
Bak görüyor musun? Bak. Bak gördün mü?
Oba. Hayırlı işler.
<laughs> 270 TL'lik hile mi bu? Bu bence 500'lük lan. Bu 5
Ne? Lan? Evet. Sanırım evet, bir hileciyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir hileciye denk geldim. Yani daha önce birçok kez hileciye denk gelmiştim ama bu kadar barizini gerçekten ilk defa görüyorum. Hani bari ne bileyim bir bu kadar da yani korunaklı bir yerdeyken bari sıkma. Beni gör öyle sık bari. Bir izleyelim. Şunu bir izleyelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi duvarın arkasından çatır çatır vuruyor herkesi. İnanılmaz.
Evet.
Aa, böyle oyun mu olur ya? Ha, böyle oyun mu olur ya? Üf.
Bir dakika şunları bir izlemek istiyorum ya. Ya arkadaşlar gerçekten ben sıkıldım.
Ben de ben de.
Baksana Araplar bak 4 Arap. Ben bunların videosunu çekip koyacağım abi internete. Görsünler. Adamlar uçarak indi alana ya. Bakalım 4 ile bir maçı nasıl tamamlıyorlar. İzliyor musun sen de?
Evet.
Oha! Kızıl! Oha zıplamaya bak!
Hangisi hangisi?
Can't speak. Bak şimdi Can't speak'e bak. Oha! Bu ne abi, böyle hile mi olur ya? Aha! Başka hile de onu vurdu galiba.
Oo,
Adam uçuyor ya. Sen gördün mü? Konteynerin üstüne zıpladı adam.
gördüm.
Fişekten ne çıkacak be? Benim fişeğim bak düşen. Ne o? Lütfen. AVM çıktı ya. Benim fişeğim. O fişek benim.
ولا مبطوحين، يا مبطوحين، ما يجي صبركم إذا ما تكملوا.
Hey.
والله عرض بالدم بالدم.
Hey. Where are you from? Where are you from?
بس ترى.
Bekle bekle leme bekle leme bekle. Ulan leme özür diliyorum ya babam valla ne bileyim vereceğim dediğini duymadım. Oy adam geldi adam.
Of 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 of.
Oy, nereden vurdu? Oy nereden vurdu?
Adam taşın arkasında. SV'de taşın arkasında.
Bir görürsem bir görürsem.
Gördüm.
Hele bir işaret.
Hile bu hile.
Gördüm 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 adamı gördüm adamı gördüm.
Hile. Adam iki tane daha hile.
Ya bu hile ya bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya? Ya sizden çektiğimiz ne ya? Ya bu nasıl bir hile ya? Valla bıktım artık.
Adam AKM ile 200 metre uzaktan vuruyor.
Adam beni de vurdu, beni de vurdu. Vay vay. Yeter artık sizden çektiğimiz ne ya? Her oyunda geliyorlar.
Oyunun da orospu sonu çıktı ya. Bu orospu oyunun da sonu çıktı. Ben nereye gideyim, nereye gideyim, başımı alıp nereye koyayım, götüme sokayım başımı artık nereye koyayım.
Biliyorsunuz arkadaşlar, yani normal şartlarda bootcamp'ten aşağı kalır yanı yoktur ama hani bu maçta pek de lezzetli çatışmalar yaşayamadık. Bana mı lan? Oğlum bak düzgün sıkın bak, mermiler buraya sekiyor. Aranızca güzelce çatışın ya. Evet, umarım bana değildir çünkü bana ise büyük sıkıntı. Hileci olabilir. Öyle bir açı yok çünkü. Tepenin arkasındaydım. Dur bakalım. Bak hile falan olmasın da başka bir şey istemiyorum. Aha. Evet bana. Ellerini görebileceğim yere kaldır. Bak. Neredesin ya? Evet arkadaşlar, net olarak gördüm. %100 bir hileciyle karşı karşıyayız. Ne kadar yükseğe zıpladığını gördünüz. Hemen acil bir karar vermem gerekiyor. Ya arkamı dönüp kaçacağım ama yok. O zaman kolay lokma olurum. Sırtımdan vururlar. Ya da yüzleşeceğim. Hadi lan gel bakalım lan, hadi yüzleşiyorum. Hadi. Oha, bu biraz fazla oldu. Şu bir. Şurada biri daha var. Şu iki ve hepsi öldü. Tüh. Evet arkadaşlar, hobilerim arasında hileci öldürmek de var. Vay be. Ulan bir bitmediniz be. Yani var ya şu hileciler.